Herkese merhaba arkadaşlar, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Artık koç taktiğinden yine feragat ettik ve bugün yine Şumudica taktiğiyle oynayacağız. Arkadaşlar üç defans oynamak kolay değil. üç beş iki taktiğiyle Şumudica ile oynayacağım ve iki tane online maç yapacağım. Ve bu iki online maçı da kazanmaya çalışacağım. İnşallah kazanabilirim. Şumudica üç stoperli teknik direktör. Siz hangi teknik direktörle ve hangi dizilişle oynuyorsunuz? Bunu lütfen yorumlara yazmanız ve mobil videoların devamı için süper bir beğeni patlaması yapmayı lütfen unutmuyorsunuz. E-futbol kısmından standarta giriyorum. Şu an takımımın şu şekilde olduğunu görebiliyorsunuz. Bu şekilde oynayacağım ve bakalım rakip kim gelecek arkadaşlar. Okeyledim ve rakibimizin gelmesini bekliyoruz. Ve ilk rakibimiz Kerem Ramazan bin yüz doksan dört puanla kardeşimiz. Bizim oyuncularımızın hiçbiri kötü gelmeyecek çünkü zaten ona göre bir kadro kurdum. Ama bir de rakibimizi kontrol edelim. İki tane ikonu var. Maldini ve Lampard. Ve belki inanmayacaksınız ama stat tıklım tıklım dolu. Bugün rakibimiz Beşiktaşlı. Biz de YouTube PES Türkiye olarak kazanmak için elimizden geleni yapacağız. Cristiano Ronaldo ile başladı. üç defans oynamak ciddi anlamda kolay değildir. Ama bunu başarabilenler gerçekten çok iyi skorlar alabilir. Biz de bugün burada iyi bir skor almaya çalışacağız derken rakip etkili gelmeye başladı Ronaldo'yla. Pasını verdi orada Maldini son çizgi ortayı açtı. Puyol kafayla uzaklaştırdı. Robson indirecek. Xavi aldı. Pasını verdi Mbappe. Mbappe pasını şimdi Badu'ya verdi. Badu aldı. Badu içeri girecek. Baktı. Şimdi
Run.
Badu çok süratli. Badu. bir sıfır doksan yedi reytingli oyuncu Badu attı. Beckenbauer. Attık pasımızı. Maldini. Şimdi Puyol. Aldık. Ortaya. Xavi aldı. Pasını verdi. Robson. Robson pas. Beckenbauer. Köşede bir boşluk var. David Beckham'ı çok iyi gördü. Ortaya. Süpersin. Şimdi Messi. Ara top. Gol pozisyonu. At. Penaltı bekliyoruz. Hoca. Aldık Puyol'la. Şimdi sakiniz. Pas. Xavi. İyi top. Robson. Güzel gördü Mbappe'yi. Mbappe pas. İçeriye doğru. Şimdi. O oynanmıyor ki. Puyol. Pas. Mbappe. E ver artık yavrum. Robson. Şimdi köşeye. Çok iyisin. Attım. Ara top. Çok iyi. Robson. Allah kahretmesin, alamadık. Pas Robson'a. Pas geçmedi ama top bizde. At oğlum hadi. Şimdi Cruyff.
Badu. Abi. Ben vurduğunu görmedim bile Badu'nun ya. Lampard. İyi gördü. Araya. Al artık lan sen de. Peter Cech. Hemen kullandık Puyol. Puyol pasını verdi Mbappe. Ve ilk yarı bir sıfır üstünlüğümüzde ve bağlantı kötü. Ama kolla hötü Serdar, dikkat etmemiz lazım. Mbappe. Verdik. Puyol. Aşağıda Beckenbauer var. Hemen ortaya döndüm. Robson. Pas çok güzel. Lionel Messi attı. Ara top. Cruyff gidiyor. Tekrardan pas. İçeriye. Şimdi Cruyff. İki kişi arasından çıkamadı. Basıyoruz. Bir anda bas bas bas. Vur. Aferin yavrum. Ben de. Ben de. Al. Al. Yok bir şey. Al. Uzun bir top daha. Evet. Puyol hata yapma. Vurduk. Bir anda rakipte kaldı top. Ara top. Aldık yine. Uzun gönderdik. Badu topu bırakıp gitmeseydin keşke. Pas. Sen bizi yaktın yalnız ha. Yemin ederim bizi yaktın. Ara top Ronaldo. Adamsın kaleci. Şimdi döndü. Pas. Ya senin atacağın topa ben var ya Mbappe. Ya hakikaten senin atacağın topa ben. Verdik pası. Süpersin. Ortaya. Şimdi bir pas. Attık. Cruyff gidiyor. Karışır mı? Kaleci Neuer. Ah be, aldım sandım. Xavi. Ya Xavi hakikaten var ya, seni bu takıma aldım. Sen o var ikon ekrandan sen çıktın ya. Keşke sen çıkmasaydın ya. Yani keşke e, Beckenbauer'ın sıçtığı bok çıksaydı da sen çıkmasaydın ya. Araya Messi pas. Şimdi gol pozisyonu, yanındakini attım. Yanındakini. Badu çok iyi be. Badu çok iyi be. Badu çok iyi be. Badu iki oldu. Dostlarım Greenwood'u aldım oyuna ve Rummenigge'yi aldım. Dikkat edelim, gol yemeyelim. Harikasın Robson. Beckenbauer. Pasını verdi Puyol. Puyol. Harikasın Xavi. Verdi pasını. Şimdi attık. Rummenigge. Rummenigge döndü. Ah be yavrum, hadi. Uzun bir top. Maldini hata yapma. Eyvah. Ben de ben de. Aldım. Mbappe. Pas Xavi'ye. Xavi pas. Oğlum Badu. Gerçi bir şey demeyelim. İki tane gol attı adam. Bir de laf mı edeceğiz? Eyvah. Aradan boşluk. Maldini aldı. Maldini pas. Greenwood. Şimdi döndü. Pas harika. Araya. Şimdi.
Ulan a, oha! Hoca ama çok sert bir müdahale bu. Al artık. Aldık, tamam, artık maç bitti her türlü arkadaşlar. Verdik pasımızı. Xavi. Xavi pas. Mbappe ortaya döndü. Robson. Harika bir top Messi'ye. Messi bakıyor sağa sola. Şimdi Rummenigge koşuyor. Rummenigge basıyor ve maçın son düdüğü. iki sıfır maçı kazanmayı başardık. Badu'nun iki tane muhteşem golü. Ve bakalım ikinci maçımızda neler olacak arkadaşlar. Ve rakibimizi buldu. Ahmet geldi. dokuz yüz on sekiz puanı var. Hemen şöyle bakıyoruz. Bizi yarı yolda bırakan biri yok tabii ki doğal olarak. Rakibimizin kadrosu da çok iyi değil ama yine dört bin elli beş takım gücü var. Tabii ki bizim kadromuz daha iyi. Şumudika ile ikinci maça çıkıyoruz. Sizce bu maçı da kazanabilecek miyiz? Yorumları lütfen yazmanızı rica ediyorum. Ve Cruyff'le başladık hacı. Hadi bakalım Maldini. Aa, oynamıyor mu lan? Attık pasımızı. Lionel Messi. Şimdi oynamaya başladı ama çok geç olabilir. Şimdi attık. Eee? Cruyff. Foul. Öncesinde foul. Tüpü dolduramadım. Bağlantıdan dolduramıyoruz ama kardeşim yani. Hemen suçu atma bize. Topun başına yanlış anlamayın da Messi varken işemeye bile Messi ile giderim. O derece bir adamımdır. Şimdi hemen şöyle yapıyoruz. Kısa köşe, kısa köşe vuruşu kullanacağız. Robson. Döndük. Pas. Oraya değil lan. Xavi. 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 Per, foul. Kırmızı kart. Vermedi hakem. Lewandowski, dikkat etmemiz lazım. Şimdi harikasın. Verdim. Kaç oğlum? Badu. Badu. Hı, Badu. Penaltı mı? Değil. Ağladık. Şimdi aldık topu. Cruyff gidiyor. Cruyff gidiyor. Baktı. Gol pozisyonu. Pas. Badu. Badu. Kendisinin ve takımının ilk golünü atmayı başardı. Badu doksan yedi reytingli canavar bu adam. Bu adam gerçekten bir canavar arkadaşlar. Pogba, pas Xavi. Birazcık kontrollü oynayarak skoru tamamıyla korumamız lazım. Robson, pas çok güzel. Lionel Messi, Ronaldo. Kaptırdık. Bas. Gol geliyor. Gol geliyor. Mbappe. Çok rahat. Mbappe bir bir oldu. Verdik pasımızı. Hiç problem değil. Devam. Şimdi Messi döndü. Pas. Mbappe araya çok iyi ama Pogba aldı. Yine kaptık. Şimdi ortaya atak şansı araya. Şimdi Badu. Badu vurdu. Badu. Aman yarabbi. Şimdi Mbappe aldı. Mbappe pas. İçeriye. Verdik pası. Cruyff gole gidiyor. Pog şeye Pique'ye bak, yırttı attı bizi orada ya. Var mı böyle bir şey? Pogba. Pjanic. Pjanic pas. Mbappe'ye aman dikkat.
Aman dikkat, aldık. Yok bir şey. Oyna. Şimdi Lionel Messi. Pas David Beckham'a. Beckham önündeki boşluğu değerlendirecek diye tahmin ediyorum. Attık. Çok sert bir hareket bu. Verdi. Gol pozisyonu. Mbappe. Ara top. İçeri. Cruyff. Ya Cruyff nasıl atamıyorsun bunu ya? Ya neyini atamıyorsun artık? Çizgiden mi sokturtalım sana yani? Şöyle. Beckham. Beckham. Oğlum. Ne oluyor? Ara gol. Beckham. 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 Gerçekten hayatımdaki en ilginç free kick golünü attı. Bağlantı sürekli kurulmaya çalışıyor bu arada ama topun başında Beckham. Şöyle bir ölçtü biçti. Beckham vurdu. Ah be, Ter Stegen. Tekrardan Umtiti Ronaldo. Pas. sekiz kişi arasından geçmesin. Attık. Çok vasat bir pastı. İçeriye doğru. Gol pozisyonu. Hayır. Kaleci Peter Cech. Beckham uzaklaştırdık topu. Badu koşuyor. Badu olmadı. Artık maçta sonra ya burada bitsin artık ya bir işkence. Şu işkence bitsin artık ya. Ve maçı iki bir çok şükür kazandık ya. Bu ne bağlantıymış. iki bir maçı kazanıyoruz. iki yaptığımız maçı da kazandık. Arkadaşlar Şumudica gerçekten inanılmaz iyi bir teknik direktör. Bak yemin ederim ama abi ikinci maç özellikle bağlantıdan bir bok yiyemiyoruz ki ya. Var mı böyle bir şey? bin yüz altmış altı puana yükselmiş olduk ve maçı kazandık. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Mobil videoların devamı için daha fazla like, daha fazla like istiyoruz. Ve muhakkak bir tane yorum bırakın. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.